Senin oğlan yine işten kaçmış ha? Kaçmış ya. Ne çabuk duydular ayol. <laughs> Karı karı değil, TRT haberleri. <laughs> Feyzo! Aşağı in oğlum! Ananın bir tanesi, gözümün nuru! İn aşağı, kurban olayım yavrum!
Kıyıdan, kenardan, minareden düş de gel, başlığı da ver de gel.
Ne yapıyorsun? İyi, çay içiyoruz annemle. Siz ne yapıyorsunuz? Annem derken annem burada. Yok, kaynanam kaynanam. Annem dediğim kaynanam. Onu sen ona deli Dürüye demiyor mu? Saçmalama, ne öyle laf deli Dürüye, manyak mısın? Başkasıyla karıştırdın. Dün konuştuk, dün dedi. Başkasıyla mı karıştırdın? Dün dedin deli Dürüye geliyor diye. Yok yok, başkasıyla karıştın herhalde ha? Dün konuştuk. Tamam, kapatayım. Annem diyor süpürgenin taksidi bitti mi? Hangi süpürge? Anneme aldık ya eniştemden gizli. Yok, ben almadım. Yok, yanlış hatırlıyor annem. Aldık ya. Babamınkiyle aldık herhalde. Hayır, eniştemin kartıyla aldık gizli dedin, o saf fark etmez. Yok, olur mu, haberi yok zaten Ahmet'in süpürgeden. Tamam hadi, kesiliyor sesiniz. Öpüyorum, anneme selam söyle. Tamam, ara sonra. Tamam, konuşuruz. Hı hı.
İyi.
Anneme selam söyle. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Annemle biraz sohbet edeyim. Özledim Hadi hoşça kalın.
İyi tamam, hadi bay bay. Hadi hoşça kal.
Makyajımı yapacağım şimdi, şok olasınız hep bana. Susun be biraz atak. Bak ne var burada? Hep marka göresen, hep pare. Sen alamazsın çünkü aç köpeksin. Bakalım şimdi hangi rengi süreceğim? Ah, tete bunu süreceğim, azıcık beyazlanam. <gasps> Nasıl parladı sıfatam. Rujumu da yerleştirem. <gasps> Vay bana ne oldu? Ah, gene bir halta benzemedim ama olsun.